Beşiktaş'ın sorunlu oyuncusu Rafa Silva'nın durumu, Sergen Yalçın'ın yaptığı sert açıklamalarla daha gerildi. Yalçın, oyuncunun oynamak istemediğini bir kez daha tekrarladı. Asbaşkan Murat Kılıç ise, Portekizli oyuncunun döneceğine dair umutlu sözleri dikkat çekti. Sergen Yalçın ile yönetim içinde bir iletişim kopukluğu olduğuna işaret etti. Sergen Yalçın'dan ilginç davet, Sergen Yalçın basın toplantısında Portekizli oyuncu konusunda şu açıklamaları yaptı. Rafa Silva konusu, daha önce konuştuk. Bireysel antrenman yapıyor orada, canı antrenmana çıkmak isterse biz oradayız. Gelir antrenmana çıkmak istiyorum der, çıkar. Ancak kendisi oynamak istemiyor. Konunun bizle alakası yok. Tek başına antrenman yapıyor. Tekrar oynamak isterse kapımız açık, buyursun gelsin. Murat Kılıç çok farklı, Asbaşkan Murat Kılıç ise Sergen Yalçın'dan farklı bir ifade kullandı. Rafa Silva çalışıyor. Biraz antrenman eksiği var, kazanacağız diye düşünüyoruz. Çok fazla çelişki var. Sergen Yalçın ve Kılıç'ın Karagümrük maçı sonrasında yaptığı çelişkili açıklamalar, Rafa Silva'nın geleceğinin belirsizliğini koruduğuna işaret. Teknik heyet ile yönetim arasında oyuncuyla ilgili farklı görüşler olduğunu net şekilde gözler önüne serdi.